Merhaba arkadaşlar, ben Berke. Zaten beni biliyorsunuz. Bugün yasaklanan şekerleri deneyeceğim. Satın aldım. Zar zor buldum. Yani nasıl bulduğumu size anlatırsam 5 saat alır. Ondan videoyu kısa tutacağım. Sıkıntılı şekerlermiş. Ulan ben horoz şeker yedim. Lollipoplu şeker yedim. Pamuk şeker yedim. Patlayan şeker yedim. Bunlarda sıkıntı yok da bu satılanlarda neye sıkıntı var diye bir kafama düşündüm birader. Sonra tak! Sıkıntı ne biliyor musun? Birazdan göstereceğim. Birisi daha gelecek. Şu an kendisi TikTok'ta her videoda her müziğini duymuş olabilirsiniz. Kendisi Çaki Çakar.
Merhaba arkadaşlar, ben Çaki Çakar. Samara Morgan ise tam bir kaşar.
Çaki Çakar'ı da daha çok görmek istiyorsanız aşağıda like var. 15.000 yapın. Çaki Çakar da birazdan tadıma gelecek. Bakalım o ne diyecek, o ne yorumları yapacak. Hepsini göreceğiz. Şekerlere bakacağız. Böyle yasaklı oyuncak olsun zamanda yapmıştım. Yasaklanan şeker mesela, yasaklanan yerler. Biz tam tersine acı, biz mevzuya direkt gireceğiz. Yani ben şimdi videosuna bakmayacağım. Ben direkt yasaklanan şekerleri alacağım. Sizle beraber bakacağız. Siz denemeyeceksiniz, ben deneyeceğim. Siz sadece izleyeceksiniz. Yorumlarda fikirlerinizi yazın. Harbiden bu şekerleri gördünüz mü siz daha önceden? Ya da şu an var mı piyasada bilmiyorum. Siz yorumlara yazın, bakıp kalp atacağım. Harbi sıkıntılı birader. Gelin başlayalım. Bu şekerlerden bir tanesi şu an elimde göreceğiniz şu şeker. Tuvalet şeklindeki bu şeker. Bu ne biçim şeker birader? Bunu da anlayamadım. Niye böyle bir şeker yaparsın? Tuvalet şeklindeki bu şeker, şu kapağını kaldırıyormuşuz. Sonra içine şöyle bir şey varmış. Bunu döküyormuşuz. Sonra lollipopu bandırıyormuşuz. Oğlum tuvalet ne, şeker ne alaka birader? Bu ne? Ne bu? Abo! Ben sizin yerinize deneyeceğim. Mesela bunu yiyen birisi diyelim, çocuk diyelim. Şimdi bunu gördü mesela. Normal tuvalette de hani dener mi ki? Moruk bir şey herhalde. Bu ne lan bu? Ruh sağlığını bozar insanın ya. Tuvaletten şeker yemek nedir ya? Ben anlayamadım birader. Çok garip bir şey yani. Niye böyle bir şey var? Sana soruyorum oğlum, yaz yorumlara yani. Tuvaletle şekerin ne alakası var? Oğlum yere mere döküldü. Bir de ben şimdi yasaklanan şekerlerin orijinalleri vardı. Orijinallerini bulamadım. Biz hani benzerlerini bulmaya çalıştık. Bu da bir tanesiydi. Yarısı döküldü birader. Bu ne ya? Bu büyük bir ihtimalle. Şimdi bunu yiyen birisi diyecek ki lan normal tuvalette falan da deneyeyim. Hani alayım lollipopu bandırayım falan. De bulan tuvalet oğlum lan. Lan bütün bakteriler her şey orada birader ya. Ya bunu sen niye böyle tuvaletli şeker yaparsın ya? Ve de ben bu tuvaletli şekeri niye yiyorum? Ben kafayı sıyırmışım çünkü böyle videolar çekiyoruz. Harbiden kafayı sıyırmışız. Ondan bir like'ını alırım yani. Bu kimse şimdi oturup da tuvaletten şekerli tuvalet yemez birader. İlk önce bildiğimiz lollipop. Bilmediğimiz lollipop var mı onu da bilmiyorum. Şöyle tövbeler olsun birader, tövbeler olsun ya. Bu nasıl bir şekildir ya?
Bir dakika anne. Oğlum sanki tuvalete pompa yapıyoruz birader. Hani o şekil oğlum, bu harbiden kötü bir şey lan. Bu ne böyle? Bunu görenin psikolojisi bozulur birader. Tuvalete bir bakacağım pompa yapar gibi şeker çıkıyor, anladın mı? Hani sıkıntılı bir şey bu. Bu ne lan? <laughs> Ama tadı da güzel birader. Ama yani kötü yani bunu şey almayın yani bunu sakın denemeyin, tamam mı? Oğlum bu da şeker, bu da şeker. Ya bunu böyle yesem aynı şey birader. Niye ben tuvalete bunu bandırıyorum ya? Pompa gibi. Oğlum bunu ye daha iyi ya. Saçma sapan bir video. Ama siz yine bunu like atacaksınız. Ben bunu serisini yapacağım. Ya %100 sen buna like bastın birader. Ben yarın yine bir yasaklı bir video yapacağız yani. Yapacak bir şey yok. Şekerimiz de bu. Şimdi ne bu diyorsun? Ne bakayım? Ne bu? Heh. Bu emzik şeker birader. Bu emzik şeker. Bunu alıyorum böyle. Bu ne lan? Ya şunu lollipop yap birader. Emzikten şeker mi olur ya? Bu şeker diyor. Bu da bunu yiyoruz da oğlum biz bu ne lan? Mukbang yapar gibi yiyoruz da yani ben anlamadım birader. Bu da herhalde yani şimdi emzik mesela emziği bırak mesela bunu yani şimdi bunu yese mesela herhalde emzik olarak ne bileyim birader ya, bu ne psikolojisi bu? Kaç yaşında emzik bırakılıyor ki? Ya işte emzik bırakmaya ben atıyorum kaç yaşında diyelim. İşte bu şekerle bu devam ediyor. Yani emzik şeyini bırakamıyor. Evresinden geçemiyor yani. Bırakamıyor emziği. Ve bu da şekerli ya moruk. Böyle 20 yaşına kadar gidiyor herhalde bu. 20 yaşındayım ben. Dışarıda yürüyorsun beni mesela. Bak. Bak 23 yaşında, 24 yaşında ne farkı var. Ben gördüm mesela. Berke abi ne yapıyorsun filan, ben böyle bak. Bu nasıl bir görüntü birader? Emzikle böyle şekerli emzikle geziyorum. Ha, bırak bunun bir yasaklanmasını. Şu görüntü bile çok kötü birader bak. Şimdi geldik absürt videonun absürt kısımlarından bir tanesi. Geldik böyle bir şeker. Şimdi bunu ben YouTube'da yapanı görmedim. Bunu olayı da arkadaşlar. Oğlum elimiz başımız her yerimiz şeker oldu birader. Yapış yapış olduk. Bunun da olayı ağdaya benzemesi. Yani bunu mesela çocuk görüyor, bunu yiyor mesela. Sonra sanıyor ki ağda da herhalde şeker sanıyor. Ağdayı da yiyor. Eğleniyordur herhalde. Bilmiyorum nasıl olduğunu ama bir sıkıntılar o yapışıyordur ağzında herhalde. Ağda yapışkan bir şey değil mi? Bu da bak ağdaya benziyor yani bak. Hani böyle tak ağda yapıştırırsın ya böyle lap diye bir çekersin. Hatta o challenge'larda falan görüyorsunuz. Bu nasıl bir şeker derseniz şöyle bir şeker. Ağda şeklinde herhalde bu. Anlayamadım nasıl bir şey olduğunu. Sonra bunu şuradan tut birader. Bak. Ömür boyu yiyorsun herhalde. Bu bitmiyor. Oğlum bitmiyor mu lan bu?
Harbiden şuraya böyle çeyrek altın takacaksın. Şuraya da 100 lira, 100 dolar, 100 euro. Sanki evleniyorum moruk. Evlenme merasimi. Buraya da böyle. Oğlum bu her yerime yapıştı lan. Ama bunun tadı daha güzel. Bu da böyle bir şey birader. Ya ben bu videoyu niye çekiyorum arkadaşlar? Like'a basmadan. Like'ı geri al. Tamam, hani böyle bir challenge yapıyoruz. Bu serinin devamı gelmesin. Bak. Sipariş serisinde de aynısını yaptınız. Sipariş serisini devam ettirmek zorunda kaldım. Tamam, burada 15.000 like'ı görmüyorum. Bu 5000'de bırakalım acı bu. Like'ı 5000'de bırakalım. 15'i görmeyelim. Bunun yasaklıları bitirelim artık. Yeter de. Birazdan Çaki'yi de çağıracağım. O da test edecek. Şimdi elimdeki bu şeker çok ekşi bir şekermiş. Yani harbiden çok ekşiymiş. Da bir şey mi yapıyormuş, bir şey mi yani o kadar sıkıntılıymış ki birader. Yani ekşilik de yani bak ekşi nasıl diyelim? Limon düşün, tamam mı? Limondan da ekşi bir şey düşün. Bak limonun ekşiliği nasıl? Tamam, onun 3 katı bir ekşi bir şey. Yani 5 katı düşün moruk ya. 5 kat limon. Tamam mı? Bir de yetmedi. Onun ekşiliğinden ne olabilir? Limon tuzu da düşün. Ha, bunun şekerin tadı böyle. Görüntüsüne bakınca ama bir sıkıntısı yokmuş gibi. Herhalde bu bir şey, bir sıkıntısı vardı ya. Bu ne yapıyordu arkadaşlar? Siz yoruma yazın. Bu çok ekşi olduğu için mi yasaklanmıştı? Ya bir vücutta bir sıkıntı yapıyordu herhalde bu. Bunu kim? Birileri tüketmemesi, hamileler miydi? Tüketmemesi mi? Bir şey, öyle bir şey vardı ya, bilmiyorum. Yalan söylemeyeyim şimdi. Şeker şu. Minnacık boyu var. Türlü türlü huyu var. Atıyorum. Bu ne birader? Lan böyle şey, ağzım yüzüm kaydı birader. Paten yaptı ağzım. Yani ağzım buraya kaydı. Bir ağzım şuraya snowboard yaptı. Bir ağzım burada paten yaptı yani. Puh, puh. Geldik şans şekerlerine. Ya bunun yasaklanmasına gerek yok. Bu satılıyor ama bunu da değinmek istedim. Böyle bir şey yok. Böyle bir şekerleme olmasın birader ya. Bak şimdi. Bunun özelliğini bir anlatayım size. Zaten biliyorsunuzdur. Ama bilmeyen kardeşlerimiz de vardır. Mesela şuradan bir şeker seçiyorum şansa. Şu. Şu. Görünüyor mu? Şu. Bu şekerde al arkasında yazıyor. Şekerlerin mesela bu ya çürük yumurtaymış ya da popcornmuş. Yani patlamış mısır tadındaymış. İkisinden bir tanesi. Ya kötü ya iyi çıkıyor. Mesela şu, bakalım bir tane daha renk çekelim. Şu beyazlı olan. Bu da nerede? Ha, şurada. Bozuk süt veya kokonatmış. Şu beyazdan bir tane atıyorum. Bir şansımız yaver mi değil mi bir görelim. Yani şansımız iyi miymiş? Bugün şanslı günümde miyim? Bakayım. Kokonat. Çürük yumurta mı yoksa popcorn mu? Ya şanslı bak, demin bozuk süt çıkmadı, kokonat çıktı. Bu da oğlum bozuk sütün aromasını nasıl veriyorlar anlamadım. Evet, bunu da bir deneyelim. Puh, puh, puh.
Ya çürük yumurtanın aromasını nasıl verdim be kardeşim ya? Bir tane daha deneyelim. Evet, tekrardan deniyoruz. Karıştırıyorum. Ya köpek maması. Sen şaka yapıyorsun birader. Köpek maması ya da çikolatalı puding. Şimdi yaz yorumlara. Bunu tatmayacağım. Tamam mı? Tatmayacağım. Birazdan tatacağım. Durdur burada videoyu. Dur lan, durdurma. Şimdi durdurma. Dur. Bir şey diyeceğim. Ondan sonra durdur. Şimdi durdurduysan böyle böyle kalırız böyle. Bu ne? Tahmin et. Durdurdun mu? Güveniyorum sana. Okey, anlaştık. Yaz bakayım. Tamam. Yorumu silmek yok. Yorumu düzenlemek yok ya. Bakacağım he. Bak tamam. Atıyorum. Çikolatalı puding mi köpek maması mı? Şans. Bakalım şansımız yaverse bir puding yemek istiyorum. Smiley. Güzel. Mutlu ayrılalım birader. Kötü bir şey daha çıkmasın. Oğlum baksana sümük tadı nasıl ver? Sümük bile var lan. Sümük var. Kötü tatları sayıyorum. Sümük, ıslak mendil. Bez, ne bezi lan bu? El bezi falan mı ki? Anlayamadım. Bez var. Ölü balık. Bozuk süt. 3'te 1 3'te 2 yaptık. Bir tanesi kötü, iki tanesi iyi. Artık Chucky'yi çağırma zamanı geldi. Bekleyin, ben Chucky'yi telefonla arayayım. Gelsin. Uzun zamandır yoktu. Onunla da biraz hafif bir muhabbet etmiş oluruz. Ona da bir sürprizim var. O şans şekerlerinden yedireceğim ve bir tane sona sakladığım bir şeker var. Çaki hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun lan?
He.
Oğlum senin yüzün mü yamulmuş lan?
Yok oğlum, o sen yamulmuşsundur.
Yeni mi uyandın? Ne yaptın? Gençler, Çaki bu video için uyandı.
Evet.
Çaki'ye bir teşekkür edelim geldiği için videoya.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Oğlum sen TikTok'ta star olmuşsun lan.
Star mı?
Neydi senin şarkının adı? Bir söylesen, bir şarkıyı söyle de.
Merhaba arkadaşlar, ben Çaki Çakar, Samara Morgan Bip.
Tamam lan, yeter yeter, tamam, şov yapma, şov yapma, şov yapma birader.
Tamam oğlum, burası şov yeri değil ha.
Şimdi gençler, daha çok Çaki ile video gelmesini istiyorsanız like abanıyorsunuz.
Like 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 like. Ama
Sonra serinin devamı geliyor. Şimdi Çaki, biz sıkıntılı şekerleri deniyoruz.
gelsin. Heh.
Haberin var mı?
Yo. Kendi şef söyle bakayım.
Oğlum gece de evde niye güneş gözlüğü takıyorsun birader, sen manyak mısın ya?
Heh. Oğlum ben böyle.
Evde güneş gözlüğü niye takıyorsun? Yasaklı şekerler denedik. Senin de son bir sakız var elimde.
Ne lan o?
Bunun ne olduğunu unuttum. Bu sakız ekşi miydi, bir şey miydi? Ben deneyeceğim. Senden de yorum bekliyorum. Nasıl olduğunu söyleyeceksin bana.
Tamam. Bu için mi geldim ben?
Daha önceki taktığımız şekerleri de sana bir göstereyim. Gözlüğü biraz üstte at.
Heh.
Şuradan bak, görüyor musun? Bu bir tuvalet şekerimiz vardı.
Bu ne oğlum, böyle şeker mi olur lan?
İğrenç bir şey. Ekşi şekerimiz vardı. Şans şekeri vardı. Sana tattıracağım birazdan, tamam mı? Ama ilk önce şunu bir tatmam lazım.
Tamam, ben böyle tatmam.
Bu da son şekerimiz miydi?
Tamam.
Sakızımız bu. Sakız. Bu niye yasaklandı lan? Bu normal bir sakız değil mi? Baksana.
Ne bileyim oğlum ben, sakız işte.
Normal bir sakız. Evet, çiğniyorum arkadaşlar, bakın.
Tamam, çiğne bakayım.
Normal bir sakız. Yani Güzel bir sakız. Aroması da güzel. Bak bakayım çekiyor.
Lan oğlum ağzına Şirin Baba sıçmış gibi lan bu ne?
Ne diyorsun lan?
<laughs>
Ne şirin babası oğlum?
Şirin Baba sıçmış gibi oğlum. Bu ne biçim ağız lan?
Ağzın mı abi?
Evet.
Bir dakika dur dur. Lan böyle 10 gün böyle mi dolaşacaksın? Lan bu kaç gün böyle bu duracak bu?
Yapacak bir şey yok ya, sen çiğnedin.
Ha?
Baksana.
Arkadaşlar bu ne? Ya Doritos'un bir ara bir cipsi vardı böyle şans cipsi. Lan bu kadar mavi yap. Lan ne lan? Lan oğlum harbi şirin baba ağzımıza işedi sanki.
Mavi mavi masmavi.
Lan.
Harbiden.
He? Lan bu geçmeyecek mi?
Ne bileyim oğlum ben.
Ulan yutsak bağırsağımız, midemiz bu renk alacak lan. Ben bu sakızı yutsam bokumuz mavi mi çıkacak yani bunu?
Sen boya mı yedin, ne yaptın, bu nasıl bir renk?
Aynı bokun mavisi yani, ne diyeyim. <laughs> Ya gençler bu ne? Sakız güzel sakız da içine gıda boyası basmışlar.
Git oğlum ağzını yıka.
Bunun neden yasaklandığını anlamışsınızdır. Gıda boyası yedim. Yani gıda boyası yedik. Ha de normal bir gıda boyası herhalde adam 10 litre koymuş onun içine. Ne yapmış?
Bir 10 litresi var herhalde.
Bunun içine böyle almış böyle damacanayı böyle gıda boyasını böyle koymuş. Sanki Şirinler Köyü ağzımda bak. Harbiden Şirinler Köyü ağzımızda birader. Gözlüklü Şirin konuşuyor bak. Şirin baba, Şirin baba. Güçlü Şirin, Şirinlerin yanında.
<laughs> Komik hepsini yapıyor.
Ah ağzımdan. Ya birader bu geçmiyor. Bir su mu çalka gençler bir video durduruyorum. Ben bunu bir çalkalayıp geliyorum.
Bir çalkala.
Devam edeceğiz. Öf Çaki öf.
Yaptım lan gargara.
Uğraştığımız mevzuya bak ya. Uğraştığımız mevzuya bak. Dur boyumu seninle eşit yapacağım şimdi dur. Ben senden kısa oldum lan.
Aferin. Şimdi gözüme girdin ha. Ne yapıyorsun abisi?
<laughs> Nasıl Çaki abi, iyi misin?
Eyvallah kardeş.
Gençler videoyu burada kapatıyoruz. Güzel bir video olduğunu ümit ediyorum.
Like like.
Like abanın ama artık şu yasaklı serisini bitirelim.
Yok, devam etsin, devam etsin.
En azından oyuncağı yaptık, şeker yaptık, yeter.
Devam etsin.
Bitsin birader. Bitsin değil mi artık, bitsin birader.
Ya, bitmez bitmez.
Yani ne yaptın ki oğlum, her şeye benim başıma geldi. Şimdi gençler yorumlara yazın. Serinin devamı gelsin mi? Size bırakıyorum. Ben bir şey yapmayacağım. Siz vicdanınıza bırakıyorum artık, böyle yemediğimiz bir şey kalmadı. Ağda şekeri de yedik. Yani birader ağzım tamamen yasaklı şekerlerle doldu yani. Abo. Hassikome birader. Hadi kapanışı yapıyoruz. Haydi kendinize iyi bakın.
Hadi.
Allah'a emanet olun. Sizleri seviyoruz.
Görüşürüz.